Değerli arkadaşlarım merhaba. Bugün sizlerle teknik analizde sıkça kullanılan ancak yeterince konuşulmayan bir formasyon olan Quasimodo kalıbını inceleyeceğiz. Bu kalıp Price Action stratejilerinde oldukça değerli fırsatlar sunabilen bir yapı. Deneyimli yatırımcıların araç kutusunda yer alan bu formasyonu hem yeni başlayanların hem de deneyimli traderların anlayabileceği şekilde ele alacağım. Ee, yalnız şöyle bir işlem yapmayacağım. Hem yükselen hem düşüş için ayrı ayrı anlatmayacağım. Tamamen yükselenden anlatacağım. Siz tam tersi düşen e, trendlerdeki görünümünü zaten anlayabilecek kapasitedesiniz diye düşünüyorum. Zaman kaybı olmasın. Direkt biz bunun kurallarına odaklanalım. Yani asıl amacım bu kalıbın nasıl tanımlanacağını, işleme giriş noktalarını ve risk yönetimini sizlerle açık ve net bir şekilde paylaşmak. Hadi hep birlikte bu formasyonun inceliklerini öğrenip piyasada nasıl kullanabileceğimize bakalım. Ya bu şekilde bir yükselen trendin içinde olacağız arkadaşlar ya da tam tersi düşen trendin içerisinde olacağız. Bu yükselen trendde e, yüksek ve düşük, high high, higher low, higher high, higher low şeklinde giderken bir noktada higher high yapıp daha sonra higher low yerine low yapmasıyla beraber aslında bu kalıbı düşünmeye başlayacağız. Daha odaklanacak olursak, özellikle şu noktaya odaklanacak olursak, yüksek, düşük, daha yüksek ve daha düşük koşulu gerçekleştiğinde biz artık Quasimodo'yu hesaba katmaya başlayacağız. Özü bu. Ne zaman Quasimodo düşüneceğiz? Bu koşul gerçekleştiğinde. Burada birkaç önemli nokta var bizim açımızdan. Birincisi, e, özellikle ilk e, tepe olan sol omuz diye niteleyeceğimiz kısmın daha sonra bizim için işleme girecek yer olduğunu düşüneceğiz. Sol tepe ile baş formasyonunun oluştuğu daha yüksek kısım arasındaki bölge ise özellikle yatırımcıyı vazgeçirmek, e, tuzağa düşürmek amacıyla kullanılan sancılı bir bölge olarak karşımıza çıkacak. Neden sancılı bölge M P L deniyor buraya? Çünkü bu kısımda artık bizim daha sonra zarar durdur koyacağımız kısma her an ulaşabilir. Ben bu işlemde zarar edeceğim korkusunu yaşatacağı kısma da bazen sarkabilir dönüş noktası. E, işleme girişi burada ayarlarız ama bu sancılı bölgede epeyce bir uğraştıktan sonra hedefe gitmeye başlayabilir. O yüzden buraya M P L sancılı bölge e, diye bahsedilir. Şimdi burada bir diğer nokta elbette ki daha düşük yaptığı için aslında e, bir trend tersi konumunda bir market kırılımı söz konusudur. Bakın buralarda da e, bir market kırılımı var. Ancak bu trend yönünde market kırılımı oluyor. Şöyle düşen, daha sonra tekrar yükselene geçiyor. Düşen trend yönünde yeniden kırılıyor. Ama burada ise trendin tersi yönünde kırılım olduğu için bu biraz daha güçlü bir kırılım. Ben bunları M S B, Koç, B O S diye ayrım yapmayı gerekli görmüyorum. Trend yönünde market kırılımı, trend tersi market kırılımı e, diye e, isimlendiriyorum. Hiç öyle is, e, değişik terminolojileri ezberlemeye gerek yok. Şimdi burada e, bir diğer önemli nokta da daha düşükten sonra tekrar bir yukarıya doğru hareketin, yükselişe doğru hareketin olmasını da görmemiz gerekiyor Quasimodo düşünmek için. Evet, şimdi işleme giriş birkaç şekilde oluyor. Bunları ayrı ayrı sizlerle inceleyeceğim. En çok kullanılan yöntem sol e, tepenin e, oluştuğu ya da sol omuzun oluştuğu kısmın en üst noktası e, ve o civardaki bir bölgeyi e, seçerek belirliyoruz ve ileriye doğru çekiyoruz. Bu yükselişin tam bu noktaya geldikten sonra tekrar düşüşe geçeceği öngörüsünde bulunuyoruz. Quasimodo'nun özü bu aslında. Nereye kadar e, hedefi seçeceğiz? İlk kullandığımız yöntem daha düşük nokta konumuna kadar e, düşüşün devam edeceğini, yani hedefin bu nokta olacağını hesaplıyoruz. Hedefi koyarken de özellikle gövdenin, son mumun, en düşük mumun gövdesinin bittiği yeri hedeflemek. Gölgeyi, pini hesaba katmamak daha garantili bir yöntem olacaktır. Zarar e, kes, zarar durdur seviyesi de daha yüksek diye işaretlediğimiz en yüksek seviyenin bir miktar üstünü, üstüne koyacağız. Oraya gelirse aslında artık bu kalıp iptal olmuş olacak. Evet, diğer e, anlatacağım nokta, hepsi yine geçerli. Bu defa hedefi farklı belirliyoruz. Daha yüksek ve daha düşük kısmı bir Fibonacci e, e, düzeltme seviyesi çekiyoruz. Bunun eksi sıfır iki yüz yetmiş iki ve eksi sıfır altı yüz on sekiz noktalarını da hedefe dahil ediyoruz. Daha önce belirlediğimiz gibi daha düşüğün gövdesinin en alt noktasını pini hesaba katmadan, gölgeyi hesaba katmadan o mumun, en düşük mumun gövdesinin bittiği yeri hedef olarak alıyoruz. Burası hedef bir oluyor. Çektiğimiz Fibonacci düzeltme seviyesinin eksi sıfır iki yüz yetmiş ikisi hedef iki oluyor. Biraz riskli bir işleme hedefe ilerlemiş oluyoruz. Bir diğeri de eksi sıfır altı yüz on sekiz oluyor. Bu daha da riskli, ulaşamayabilir ancak daha karlı olacak. İşleme e, giriş e, noktamız olarak da e, bu çektiğimiz Fibonacci'de sıfır altı yüz on sekiz ile sıfır yedi yüz seksen altı arasını işleme giriş alanı olarak seçip burada özellikle şu şekilde bir hareketin oluşmasını bekleyeceğiz. Aşağıdan yukarıya doğru gelecek ve bu şekilde bir işlem noktası görmemiz lazım. Ya da bir başka e, şekilde e, alamadım anladığım kadarıyla tekrar. Böyle de olabilir ama her halükarda yine bir kırılımı görmemiz gerekiyor. Burada da eğer e, R S I uyumsuzluğu, e, C C uyumsuzluğu veya diğer osilatörlerdeki uyumsuzluklar olursa da bize ek katkı sağlayabilir ama ben kullanıyor muyum? Genellikle kullanmıyorum. Özellikle kırılımın olmasını bekliyorum. Bu işleme giriş alanında da bu kırılımı gördükten sonra girmekte fayda var. Bir diğer e, noktamız ise hedef belirleme, işleme giriş noktası olarak Burada yine e, bu defa e, özellikle trend temelli Fibonacci çekip daha yüksek, daha düşük ve işleme girdiğimiz noktaya kadar trend temelli Fibonacci'yi çektikten sonra ilk hedefimiz yine aynı yer. İkinci hedefimiz A B eşittir C D'nin oluştuğu bir noktası. Üçüncü hedefimiz çok daha riskli. bir virgül iki yüz yetmiş iki A B eşittir C D noktası olan bir virgül iki yüz yetmiş ikiye çekeceğiz. Son olarak göstereceğim işleme giriş noktası ise daha yüksek, daha düşük kısmında oluşan trend üzerinde herhangi bir O B, F V G, I F V G, F T R, Fail to Return veya First Time Back dediğimiz oluşumu veya bobin oluşumunun olduğu noktayı seçmekte ya da noktaları seçmekte e, yararlanılıyor. Bu eğer sol e, omuzla aynı noktaya geliyorsa daha da kuvvetleniyor. Çektiğimiz Fibonacci Retracement'da sıfır altı yüz on sekiz ile sıfır yedi yüz seksen altı arasına denk geliyorsa bu olasılık daha da güçleniyor ve bu kısımdan dönüş olabileceğini anlayabiliyoruz. Ee, benim teorik olarak anlatacaklarım bunlar. Şimdi pratik e, kısma geçiyorum. Pratik kısma geçmeden önce e, unuttuğum bir noktayı hemen size e, <clears throat> anlatmam gerekiyor. Giriş noktası olarak e, Fibonacci e, retracement noktasından giriş kısmını anlatırken aslında bir e, önemli noktayı unuttum. Onu hemen size ileteyim. Aslında burada biz e, bu oluşumu gördüğümüz zaman yeniden bir çekilme noktasını e, breaker e, ya da mitigation kısmından oluşturacağımız bir e, direnç noktasına çizemedim yine. Nedense burada bir sıkıntı yaratıyor. Ha, aynı renk olduğu için yapıyormuş bunu. Şöyle yapalım. Bu şu şekilde olsun. Tekrar fiyatın bu noktaya geldikten sonra diğer kısımda da Fiyat tekrar bu noktaya geldiği zaman e, girişi yapmamız gerekiyor. Benim e, orada anlatacağım nokta buydu. Şimdi e, sizinle beraber Tüpraş'ta bir e, Quasimodo oluşumunu birlikte e, inceleyelim. Bakın burada bir kısa dönemli bir yükselen trend var. Düşük, yüksek, düşük, daha yüksek. Ondan sonra düşük, daha yüksek ve şu kısımda bir market kırılımı meydana geliyor ve artık higher low yapacağına low yapıyor. Gördüğünüz gibi. Yüksek, düşük, daha yüksek, daha düşük ve ondan sonra da yeniden bir yükselişi gördüğümüz için burada artık bir Quasimodo'yu hesaba katmamız lazım. Şimdi bakacağımız nokta bu yükselişin sol tepede oluşturduğu en üst noktanın belirliyoruz. Buradan dönmesini bekliyoruz. Bir işleme giriş yeri olarak burayı seçiyorduk. İkincisi, bakın şurada bir F V G alanı var. Bu F V G alanından dönüş yapabilir diyoruz. Diğer e, belirleyeceğimiz nokta Fibonacci düzeltme aracını kullanıp yine yedi yüz seksen altı ile altı yüz on sekiz noktası arasını giriş noktası olarak belirleyebiliyorduk.
Bir diğer kısımda bakın şurada bir bobin oluşumu var. Bu bobin oluşumunun olduğu kısmı giriş noktası olarak belirleyebiliyorduk. Şimdi bakalım, e, ilerletelim. E, hedef olarak da nereyi seçeceğiz? Onu belirleyelim. En düşük noktanın, bakın şuradan en düşük noktanın, şuradan da aslında büyüteyim orayı. Sizlerle beraber büyüteci kullanalım. Bakın burada pini hesaba katmadan tam e, gövdenin bittiği noktayı hedef olarak alacağız. Bunun için de hedef kısmını tam gövdenin bittiği yer olarak belirleyeceğiz. Daha başka hedefleri de bir sonraki kısımda sizlerle beraber inceleyelim. Bakalım e, işleme girebilecek miyiz? Stop olabilecek miyiz? Stop noktası olarak da seçeceğimiz yer hemen baş kısmını nitelediğimiz, hemen biraz üstüne alıyoruz. Bu kısmı da bir stop noktası olarak veya zarar kes noktası olarak, zarar durdur noktası olarak belirliyoruz. Evet, işlemi devam ettirelim. Bakalım ee, nasıl bir yol izleyecek. Burada bir durduralım. Şimdi görüldüğü gibi sıfır yedi yüz seksen altı noktasından döndü. Tam sol tepenin bulunduğu noktadan bir dönüş yaptı. Geldi ve bizim istediğimiz noktayı sağladı. Yalnız tabii şuraya bir geri dönüş, tam şu noktaya bir geri dönüş beklerdik. O geri dönüşü yapmadı. Şu anda ilerliyor. Bakalım hedefe gidecek mi? Evet, hedefe gitti. Şimdi sizlerle beraber diğer hedefler gerçekleşecek mi ona bakalım. Neydi? Bir hedefimiz sıfır iki yüz yetmiş iki idi. Onu belirleyelim. Biri buydu. sıfır iki yüz yetmiş iki.
Diğeri de sıfır altı yüz on sekizdi. Bir de trend temelli Fibonacci çekiyorduk. Trend temelli Fibonacci'de de bu şekilde yapıp bakın A B eşittir C D kısmı gerçekleşmiş. Bu hedefi de almış oldu. Belki kafanız karışıyor. Ee, onun için acaba doğru mu yapıyorum diyorum bu şekilde anlatmakta ama bütün olası hedefleri de sizlerle beraber paylaşmak istediğim için. Ee, diğeri ise sıfır iki yüz yetmiş iki alanı olacak. Onu da şöyle koyacağım. Diğerleriyle karışmaması için. Bu da sıfır iki yüz yetmiş iki. Ee, pardon, bir iki yüz yetmiş iki e, A B eşittir C D hedefi olacak. Evet, ilerletelim. Evet, bir iki yüz yetmiş iki hedefini de aldı. Ee, Fibonacci düzeltme seviyesindeki eksi sıfır iki yüz yetmiş ikiyi aldı. Ve en son bir iki yüz yetmiş iki A B eşittir C D seviyesini de aldıktan sonra bir yükselişe geçti. Acaba sıfır altı yüz on sekizi de alacak mı? Merak ettim. Bir geçirelim. Evet, alabilecek mi? Sanırım alamadı. Çok da fazla aslında uzun dönemi beklemeyelim diyecektim ama burada da almış oldu. Böylece e, ilk e, pratiğimizi de yapmış olduk. Şimdi e, ikinci e, pratiğe geçeceğiz. Quasimodo örneğimiz Amerikan doları ve Kanada dolarının bir günlük e, grafiğinde yine karşımıza çıkıyor. E, bir e, düşüş e, trendindeyiz. Bu şekilde trendi çizersek burada görüldüğü üzere hep yüksek, düşük, yüksek, daha düşük, yüksek, daha düşük, yüksek, daha düşük oluyorken bu defa yükseği daha fazla geçmemesi gerekiyorken bir market kırılımı sağlayarak salınıp önceki yükseğinde üstünde kapanıyor. Şimdi bu durumda bir e, market kırılımı gelmiş oldu. E, ve bu durumlarda bizim artık bir Quasimodo'yu düşünme aşamamızda gerçekleşmiş oldu. Düşük, yüksek, önceki düşükten daha düşük, önceki yüksekten daha yüksek salınımımız gerçekleşmiş oldu. Sonra tekrar düşüş yönünde fiyat harekete geçti. Bu durumda artık biz burada bir Quasimodo planı, stratejisi belirleyebiliriz. Gerçekleşir ya da gerçekleşmez. Ama biz kurallara sadık kalarak ilerlediğimizde bu tip e, bir stratejiden genellikle karlı çıkarız. Ve toplamda on işlem yaptığımızda diyelim ki iki tanesinde, üç tanesinde e, doğru çıkmasa bile eğer disiplinli bir şekilde kurallara uyarsak, hedefi e, beklersek, korkmazsak fiyattan, stopumuza ve hedefimize sadık kalırsak sonuçta kümülatif olarak karlı çıkarız. Bunda da bakalım şu anda nasıl ilerleyecek. Öncelikle fiyatın dönmesini beklediğimiz yeri belirleyelim. Birincisi neydi? Önceki sol tepenin, burada artık dip oluyor, sol dibin bulunduğu kısmı biz fiyatın dönme olasılığının olduğu bölge olarak kabul ediyoruz. Demek ki burası işleme giriş noktası olarak değerlendirilebilir. Başka olasılık var mı? Bakın şurada bir fail to return, belki e, bu gelen fiyatta first time back şeklinde oraya çarpar çarpmaz dönme şeklinde olabilir. Bunu da değerlendirebiliriz.
Burası da olabilir. Bunu da hemen yazalım. Failed to return. Altına da first time back şeklinde notumuzu düşelim. Buralarda başka dönüş dört e, saatliğe, saatliğe düştüğümüzde belki bulabiliriz. Ama bu kadar yeterli diye düşünüyorum e, price action açısından. Şimdi de Fibonacci çekelim. Fibonacci de nereye denk geliyor? Bizim belirleyeceğimiz nokta sıfır altı yüz on sekiz ile sıfır yedi yüz seksen altı arasıydı. Onu da belirleyelim. Tam sıfır yedi yüz seksen altı noktasını da belirlemiş olduk. Burası da yine işleme giriş için bizim e, tamamen radarlarımızı buralarda açık hale getireceğimiz bölge. Stopumuzu nereye koyacağız? Hemen tepenin bulunduğu yerin biraz alt. Burası zarar durdur. Zarar durdur mesafemizi de belirledik. Hedefimiz neresi olacak? Hedefimiz de yine özellikle en e, tepeye çıkan mumun gövdesi. En yüksek gövde burası. Oradan da şu şekilde alacağız. Bu kısımda bizim hedefimiz olacak. Başka hedefler neresi olabilir? Eksi sıfır iki yüz yetmiş iki. Birazdan e, buraya e, şeyimizi çekeriz. E, dönüş noktası belirlendiğinde, işleme giriş noktası belirlendiğinde e, trend temelli Fibonacci çekip bir ve bir iki yüz yetmiş ikiyi yine hedef olarak alabiliriz. Onları koymayacağım dikkatimizi dağıtmaması açısından. Şimdi e, grafiği ilerletelim. Bakalım nasıl bir sonuçla karşılaşacağız.
Birincisi, e, işleme giriş noktası olarak bizim beklediğimiz noktadan biraz daha ileriye gitti. Ancak arzu ettiğimiz şekilde de şu anda hedefe ilerliyor. Bakalım hedefe ilerleyebilecek mi? Hedefi alabilecek miyiz? Evet, hedefi de almış olduk. Acaba daha yukarıya sıfır iki yüz yetmiş ikiye kadar gidecek mi? Bakalım. Bu gitmediğini gösteriyor. Demek ki bizim çok açgözlü olmamamız gerekiyor. Nerede durmamız gerektiğini bilmemiz lazım. Ee, eğer e, bizim e, risk reward oranımız bize yeterli geliyorsa en uygun, en makul yerde karımızı almamız lazım. Eğer daha fazlasını, daha fazlasını isteyebiliriz ama gerçekleşmez. Gerçekleşmeyip elimizdeki kardan da olabiliriz.